Ne? Hayır, hemen kaçmam gerekiyor. Aşağıda bir yerde araba olması gerekiyor. Kaçın. Hocam bu olmaması gerekiyordu. Bu ona silahla ateş etmiştim. Şurada ileride bir araba var. Oraya binip oraya gidip belki oradan kaçma şansım olabilir. Affedersiniz, arabanıza binebilir miyim?
Evet, hadi hızlı ol.
Tamam, hadi gazla gazla gazla.
Saklanabileceğimiz bir yer biliyorum.
Aslında onun ölmesi gerekiyordu da. Neyse yani.
Ha? Ne diyorsun sen?
Canavar virüsü. Uzun hikaye. Sana orada anlatırım. Şuradaki çocuğu almamız gerekiyor. Yardıma ihtiyacı olabilir.
Beni de alın. Lütfen.
Tamam, ben arabanın arkasına geçerim. Sen öne otur.
İşte burası benim mekanım.
Biraz iyiymiş ama yıprandığı için sıkıntı olabilir ama yine de burada bazı çalışmalarımızı yapabiliriz. Tamam, sen Arda, yani şu anda salladım. Senin ismin Arda olsun. Senin ismin neydi? Dursana bir evladım. Alo, durmuyor, bir dakika. Heh, dur bir. İsmin neydi?
Selim.
Peki ya senin ismini soramamıştım da daha demin yanlışlıkla başka bir isim çıktı ağzımdan.
Benim de ismim Yavuz.
Ve ben de Mehmet. Güzel bir takım olacağımıza inanıyorum. Gidip şu canavar virüsünün hakkını verebiliriz artık.